Merhabalar, güzel bir hafta diliyorum efendim ve de kaldığımız yerden yine Mustafa Kemal Atatürk'ü anlamaya, anlamaya değil biz çoktan anladık da anlamak istemeyenlere anlatmaya devam ediyoruz. Geçen haftaki, pardon bir önceki videoda son sözümü şöyle tamamlamıştım. Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Kurtuluş Savaşı döneminde kod adının Nuh olduğunu biliyor musunuz diye bitirmiştim. Bir soruyla bitirmiştim. Ve de gelen yorumlarda emekli bir asker e, çok da güzel bir yorum yazmış takipçim. Diyor ki evet ben biliyordum. Ne mutlu ki sizler biliyorsunuz ama bilmeyenler, bilseler bile kabul etmek istemeyenler o kadar çok ki. Ama biz e, dilimiz döndüğünce son nefesimize kadar anlatmaya devam edeceğiz. Evet efendim, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Kurtuluş Savaşı'ndaki kod adı Nuh'tu. Nuh neyi tanımlıyordu veya neden Nuh'tu onu açıklayacağım size. Çok kısacık özet olarak e, Nuh Tufanı'nı biliyorsunuz. Nuh Tufanı'na e, denk getirilen anlam şu: Atatürk, pardon, e, ülkemizin, Anadolu'nun işgali. Kurtarıcı kim? E, Nuh adı, kod adı olarak verilen Mustafa Kemal Atatürk. E, Nuh'un gemisi Bandırma Vapuru. İşte bu benzerliklerden ötürü çok da güzel bir benzerlik bulmuşlar. Kutluyorum her kim bulduysa. <clears throat> Atatürk'ün kod adı Nuh'tu. Yani gizli parolalar, pardon, gizli e, bilgi gönderimlerinde tek parola vardı. O da Nuh'tu. Ve de efendim e, bu Milli Müdafaa Örgütü'nün kısa adı da MİMİ. Yani iki M'yi Mimi olarak okunduğunu varsayın ve Mimi olarak adlandırılmış. Ne kadar güzel ki <clears throat> başkalarının anlamayacağı şekilde, hoş anlaşılmayacak bir şey değil ama anlamak isteyene siz onu kırk kere söyleseniz de anlamayacaktır. O ayrı bir konu. <clears throat> Ee, Milli, yani Mimi'nin Milli Müdafaa Grubu'nun Anadolu'ya silah kaçırma işini örgütleyen Enver Benhan. Yani bu size anlattığım tanımlama benim okuduğum kılavuz kitabımda Enver Benhan diliyle, yani onun cümlesi olarak <clears throat> aktarılmış. Sesimden ötürü özür diliyorum çünkü ses tellerim hala düzelmedi. Şimdi Anadolu'daki bu Kurtuluş Savaşı'nı o kadar çok küçümseyen oldu ki e, şeyde o bin dokuz yüz ellideki karşı devrim döneminde iç ve dış mihraklar hep söylendi bu ama ben Din yobazları diyeceğim, e, dinci yobazlar diyeceğim, dini asla e, tenzih ederek söylüyorum. Dinci görünen yobazlar diyeceğim. Bir de bir de Atatürk'ü hep dine karşı hani göstermişlerdi ya, hani hani <clears throat> o ülkemizin, ki buna benim annem de dahil, Kur'an kursları vardı. O kurslar kapatılmıştı ya o dönemde. Neden kapatılmışmış efendim? Ay neden kapatıldığını birazcık kafa yorsaydınız da anlasaydınız. Yahu o, o oralarda görev alanların, hoca, din hocası adı altında görev alanların hepsi İngiliz ajanıydı. Bu kadar zor mu bunu anlamak? Neyse şimdi onu orada bırakıyorum. bin dokuz yüz seksen sonrası da ikinci Cumhuriyetçi dediğimiz Cumhuriyeti bir türlü benimseyememiş, içselleştirememiş, Cumhuriyetin hep yeniden düzenlenmesi gerektiğini söyleyen bazı e, akademisyenler maalesef ki çok var içinde, bazı kesim diyeceğim ben size. İkinci Cumhuriyetler bir dönem çok fazla yazdı, çizdi. Hatta hatta şeyi hatırlayanınız var mı içinizde? Kozmik odaya girilmişti hani, hatırlayanınız var mı? Mutlaka hatırlarsınız. O kozmik odaya girilişten sonra, yani girildikten sonra işte televizyonlarda, haberlerde hep o konu anlatılıyor falan filan. O akademisyen, yani ben e, özür dileyerek Amerikan sevicisi diye tanımladığım kişilerden biri olan o akademisyen bu bir devrimdir demişti. Bu bir devrim midir? Bu bir devrim midir? Devriminiz batsın. Böyle devrim mi olur? Her neyse, bu ikinci cumhuriyetçilerle birlikte, yani bin dokuz yüz seksen sonrasından söz ediyorum, e, dinci yobazlar bir araya geldiler ve Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği Kurtuluş Savaşı'nı değersizleştirmek için ellerinden ne geliyorsa yaptılar. Efendim, daha ilk başta söyleyecektim ama şimdi söylemek istiyorum. Maalesef e, medyamızda, ister yazılı ister görsel medyada olsun ama en çok yazılı medyada uzun namlulu kalemleri olan, elinde uzun namlulu kalemleri olan bazı köşe yazarları maalesef istedikleri gibi yazıp çizdi. İstedikleri gibi cirit attılar. Hangi ülkeye giderlerse gitsinler, nerede olurlarsa olsunlar. Ben de hep şunu savundum: güçlünün yanında yer alarak güçlü olunmuyor. Haklı olduğunuz bir konuda susarak siz e, ülkenize hizmet etmiş olmuyorsunuz. Ben burada bir başıma çırpınıyorum. Bir yıldır ve çektiğim yüz beş videonun içinde göreceksiniz, çırpınıyorum. Bireysel bir çırpınma bu. Olsun. Benim arkamda hiç kimse yok. Hiçbir kartel yok. Hiçbir partinin mensubu değilim. Hiçbir tarikatın müridi değilim. Kimse de benim müridim değil.
Benim arkamda hiçbir güç yok. Ben tek başına, bağımsız, bugünlere kadar da her alanda, her konuda böyle var ola gelmiş bir bireyim, bir kadınım, bir Türk kadınıyım. Anlatabiliyor muyum? Bir Türk kadınıyım. Şimdi onu orada bırakmak istemiyorum ama bırakmam lazım çünkü diğerlerine de geçeceğim. O köşe yazarları, beyler, ben şunu da çok iyi biliyorum ki bu iktidarlar değişir, gelir gider. İktidar değiştiğinde siz anında şu kalemlerinizi, uzun namlulu kalemlerinizi başka yöne çevireceksiniz. Anlıyorsunuz değil mi ne demek istediğimi? Siz başka yöne çevireceksiniz. İşte ben o kişilerden olmadım. İşte ben romanlarımı, öykülerimi yazarken de kalemimi satmadım. Eğer isteseydim birilerinin adamı olur. Eğer isteseydim kalemimi kiralık verir. Ben de yalılarda, villalarda oturabilirdim. Ben tek başına hayatın ortasında yalın kılıç durdum, durmaya da devam ediyorum ve de bununla gurur duyuyorum. Bununla gurur duyuyorum. Efendim, e, bu mücadeleyi değersizleştirmek istediler dedim ya. Söylemleri de şuydu. Biz Türk-Yunan savaşıydı bu, başka hiç kimseyle savaşmadık. O yüzden de e, tek bir Türk e, Türk-Yunan savaşı var. Bunu da bu kadar büyütmeye gerek yok. Allah cezanızı versin diyeceğim ya. Önce bir Sevr haritasına baksaydınız. Önce bir Sevr haritasını görseydiniz. İngilizlerin arka planda neler yaptığını, düne kadar bizim ülkemize gelene kadar neler yaptığını bir araştırıp öğrenseydiniz de, kraliyet ailesinin neler yaptığını, neler karıştırdığını bir öğrenseydiniz de, ondan sonra İngilizleri yok saysaydınız. Ama İngiliz hayranlığı vardı o dönemde, değil mi? Aynen Damat Ferit Paşa'nın İngilizlerin yalakası olduğu gibi. İstediğiniz kadar kızın, istediğiniz kadar söyleyin, umurumda bile değilsiniz. Yeter artık. Susmak yok bundan sonra. Anlatabiliyor muyum? Efendim, şimdi bu, bu konuda Türk-İngiliz Savaşı olduğu belgelerle kanıtlandı. Belgelerle kanıtlandı. Hoş, onlar çok iyi biliyordu da bilmek istemedi ya da gelecek nesillere bunu böyle onları zehirler gibi değer, Cumhuriyeti ve Mustafa Kemal Atatürk'ü değersiz kılmak için böyle göstermeye devam edeceklerdi. Neyse ki sağduyulu ve Atatürk'ü A'dan Z'ye, çocukluğundan ölümüne kadar hatmetmiş düzgün insanlar var bu ülkede de onların araştırmalarıyla, onların çabalarıyla ortaya çıktı. Bizlere kadar, kendi adıma konuşayım, bana kadar da geldi. Şimdi bunların <clears throat> önderleri kimdi biliyor musunuz? İdris Küçükömer.
Fikret Başkaya, İsmail Beşikçi, David Fromkin ve de sonradan aralarına katılan Sevan Nişanyan. Bunlar hiçbir şekilde Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini anlamadıkları gibi hep de karşı duranlar. Hep de karşı duranlar. Ama ne oldu? Cumhuriyet hala yerli yerinde duruyor, durmaya da devam edecek. Keşke, keşke sizler de bunu idrak edebilseydiniz de doğruyu sonradan görmenin verdiği o olgunlukla siz de yapıcı, ülkenizi koruyup kollayıcı, vatanınıza sahip çıkıcı, bayrağınıza saygı duyan bireyler olarak iki üç çift laf edebilseydiniz. Değil mi? Ne kadar çok isterdik biz. Efendim, bugün eğer misak-ı milli sınırları içinde başı dik, bağımsız bir Türk ulusu, bakın altını çizerek söylüyorum, Türk ulusu olarak yaşıyor isek, yaşıyor iseniz bunu Mustafa Kemal Atatürk'ün o zamanki zekice dik durarak Vahdettin'i ve e, o dönemin e, damat Ferit'ini ya da her kim varsa İngilizleri buraya e, davet etmeye çok meraklı kalmalarını çok isteyen kişileri de ikna ederek Bandırma'ya gitti. Bandırma'ya ne için gitti? Aslında o, hani diyorlar ya Vahdettin gönderdi Bandırma'ya. Pardon, Bandırma vapuruyla Samsun'a. Yahu Vahdettin ne için gönderdi biliyor musunuz? Ya da ne için gittiğini biliyordu. Mustafa Kemal nasıl ikna etmişti? Gene de öyle kavga gürültüyle gitmedi. Orada Pontus'la ilgili ayaklanmalar vardı. Dolayısıyla bu ayaklanmaları bastırmak üzere oraya gönderildi. Yani bu görevle gönderildi oraya. Bandırma vapurunu oraya, hadi git sen Mustafa Kemal, sen orada harekatı başlat, sen orada kıvılcımı yak, Kurtuluş Savaşı başlasın, bizim ülkemiz, vatanımız kurtulsun diye gönderilmedi. Bunu da mı görmüyorsunuz? Bunu da mı anlamıyorsunuz? Bunu da mı anlatmayacaksınız? Bunu da mı söylemeyeceksiniz? Şimdi <clears throat> bu Nuh tufanı dedim size, çok da güzel bir benzetmeydi. Tekrara girmek istemiyorum. Ama bu Türklerin kökenini araştırmaya ben hala devam ediyorum. Hatta hatta genetik yapılarına getirdim konuyu. Hoş, videolarda henüz oraya gelmedim ama ben araştırmalarımda genetik yapıya getirdim. Biliyorsunuz ki bir dönem hatta Göbekli Tepe'nin hemen ardından bunlar ayyuka çıktı. Göbekli Tepe'yi kim yaptı, kimler, kimler etti diye bununla ilgili bir araştırma yapıldı. Ve de, ve de Ondan sonrasında Karahan Tepe çıktı biliyorsunuz. Ama Karahan Tepe'deki izlerin Türklere ait olduğu çok yakında kanıtlanacak. Üzüleceksiniz ama çok yakında kanıtlanacak. Tenzih ediyorum takipçilerimi, tarihine, ülkesine, vatanına sahip çıkan e, takipçilerimi tenzih ederek söylüyorum bunu. Sözüm sizlere değil. Sözüm ülke düşmanlarına, sözüm Amerikan sevicilerine, Fransa sevicilerine, Avrupa Birliği sevicilerine. E, Fransa'yı görüyorsunuz değil mi? Fransa'nın ne işi var şeyde, Ermenistan'a niye silah gönderiyor? Ermeniler çok olduğu için mi Fransa'da? Hayır, Azerbaycan'a saldırsın diye gönderiyor. Azerbaycan'la savaşa tutuşsun diye gönderiyor. Çünkü o zaman çok iyi biliyorlar ki Türkiye'nin de arka lojistik destek olacak ve Türkiye zayıf duruma düşecek. Zaten P K K gibi bir ne neydi belirsiz bir güçle savaşmaya devam ediyor. Hoş, onun da kimlerin adamı olduğunu çok iyi biliyoruz. Ha, hani dedim ya az önce Kurtuluş Savaşı'nda e, Yunan'la değil İngilizlerle savaşıldı diye. Şimdi nasıl biz P K K'yla değil, Kürt e, terör örgütüyle değil de Amerika'yla ve Avrupa Birliği'nin bazı ülkeleriyle savaşıyor isek aynı şey Kurtuluş Savaşı'nda olmuştu. Ya da Kurtuluş Savaşı'nda olan aynı şey şimdi tekrarlanıyor. Uyanın, uyanın. Benim güzel ülkemin güzel insanları, uyanın. Efendim, bir de bu genetikle ilgili son bir cümle söyleyeceğim. Ondan sonra da kapatacağım. Ee, bu araştırmalar yapılırken biliyorsunuz Mimar Sinan'ın e, mezarı açıldı. Mimar Sinan'ın kafatası alındı. Yerine konmadı. Nerede saklanıyor, ne oldu, başına ne geldi henüz net bir bilgi yok. Evet, pek çok varsayım, e, hipotez var ama e, ne olduğuna dair kesin bir bilgi yok. Umarım, umarım korunaklı bir yerde saklanıyordur. Çünkü Türk olduğu evet yüzde bin beş yüz kanıtlandı. Hem Türk kültürü hem Türk genleri e, ne taşıdığı yüzde yüz kanıtlandı. Ama adamcağız orada, Allah bir kere rahmet eylesin, Allah nurlar içinde yatırsın. Orada başsız yatıyor ya, başsız yatıyor orada. Yapmayın. Bu adam bunu hak etmedi. Getirin koyun nereye alıp götürdüyseniz. Efendim, daha o kadar çok <clears throat> ağlanacak halimize gülünesi durumlar var ki ama bugün daha fazla uzatmak istemiyorum. Ve de yine e, inanamayacağınız bir cümleyle bitirmek istiyorum. Doktor olan bir arkadaşımın, tarihe meraklı olan bir arkadaşımın, hatta hatta siyasetin içinde olan bir arkadaşımın bir hipotezi var. O tabii ki adını altını çiziyorum, hipotezi var. Diyor ki Nuh kavmi Türklere dayanıyor.
Efendim, yeniden görüşünceye kadar hoş kalın, sağlıkla kalın, huzurlu olun, kitapsız ve sanatsız kalmayın. Görüşmek üzere.